Peygamber Efendimiz'e yapılan büyü, gerçek bir olay. Medine'nin sıcak bir gününde. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem son günlerde kendini halsiz hissediyordu. Bazen yaptığı şeyleri yapmamış gibi, bazen de yapmadığı şeyleri yapmış gibi hatırlıyordu. Bu durum onu rahatsız ediyordu. Bu sıradan bir hastalık değildi. Görünmeyen bir el, görünmeyen bir kötülük ona dokunmuş gibiydi. Ama Allah sevgili peygamberini asla yalnız bırakmadı. Büyünün yapılması. Medine'de yaşayan Lebid bin Asam adında bir Yahudi vardı. O, Beni Zurayk kabilesindendi. Kalbinde peygamberimize karşı derin bir kin besliyordu. Çünkü İslam'ın nuru Medine'yi aydınlatmaya başlamış, Yahudilerin nüfuzu zayıflamıştı. Bir gün Peygamberimizin tarak ve saç tellerinden birkaç parça ele geçirdi. O dönemde büyücüler kişinin saçından veya eşyasından iz alarak sihir yaparlardı. Lebid bin Asam da bunu kullanarak Peygamberimize büyü yaptı. Büyüyü hurma liflerine ve düğümlere sardı, sonra da Zervan veya Züervan adlı bir kuyunun içine gizledi. Büyü öyle bir şeydi ki, Peygamber Efendimizin bedenine değil, zihnine etki ediyor, bazı şeyleri farklı hatırlamasına yol açıyordu. Rahatsızlık günleri. Peygamber Efendimiz bir süre bu durumdan etkilendi. Zaman zaman yorgunluk hissediyor, hafızasında karışıklık oluyordu. Ama asla vahiy konusunda bir etkilenme olmadı. Çünkü Allah, peygamberini vahiyde daima korudu. O, sabırla ve teslimiyetle Rabbine yöneldi. Ne olursa olsun Allah'tan yardım istedi. Ve bir gece Allah'ın yardımı geldi. Meleklerin haberi. Cebrail aleyhisselam ve Mikail aleyhisselam iki insan suretinde peygamberimize göründüler. Birisi diğerine dedi ki, "Bu adama ne oldu?" Diğeri cevap verdi. "Ona sihir yapılmış." Kim yaptı? Lebid bin Asam adında bir Yahudi. Peki sihir nerede? Zervan kuyusundaki hurma liflerinin içinde. Sabah olunca Peygamber Efendimiz Hazreti Ali, Zübeyir ve Ammar'ı çağırdı. Onlara, "Kuyuya gidin, orada gizlenmiş bir şey var, onu çıkarın" buyurdu.
Büyünün ortaya çıkışı. Ashab kuyunun yanına varınca suyu bulanık, adeta zehirli gibi kokuyordu. Kuyudan bir kutu çıkardılar. İçinde 11 tane düğüm atılmış ip parçaları ve bazı hurma lifleri vardı. Her düğümde Peygamberimizin saç telleri sarılıydı. Kutuyu getirdiklerinde Peygamber Efendimiz'e Cebrail aleyhisselam indi. O anda Allah tarafından iki sure nazil oldu. Felak ve Nas sureleri. Cebrail aleyhisselam her ayeti okudukça bir düğüm çözülüyordu. Felak ve Nas surelerinin her bir ayetiyle bir düğüm açıldı ve son ayet okunduğunda Peygamber Efendimiz tamamen rahatladı. Peygamber Efendimiz o anda şöyle buyurdu: Allah'a hamdolsun ki beni rahata kavuşturdu. Ancak o büyüyü yapan kişiye beddua etmedi. Lebid bin Asam cezalandırılmadı. Çünkü Peygamberimiz affetmeyi tercih etti. O, intikam değil, merhamet peygamberiydi. Bu olaydan sonra Felak ve Nas sureleri Muavizeteyn, yani koruyucu sureler olarak bilindi. Peygamberimiz bu iki sureyi her gece yatmadan önce okur, ellerine üfleyip vücuduna sürerdi. Bu olay bize şunu öğretir. Sihir ve büyü gerçektir ama Allah'ın izni olmadan hiçbir şeyi zarar veremez. Her dertte olduğu gibi koruyucu dua da Allah'tandır. Felak ve Nas sureleri müminin manevi zırhıdır. Peygamberimize bile büyü yapılmışsa, bizler de Allah'a sığınmayı öğrenmeliyiz. Kötülükten, kıskançlıktan, karanlıktan. Sadece O'na sığınmalıyız. Rabbimiz Kur'an'da buyurur: Sihirbaz, nerede olursa olsun kurtuluşa eremez. Bu olay, Allah'ın sevgili elçisini koruduğu gibi bizlere de bir dua kapısı açmıştır. Her kim Felak ve Nas surelerini sabah akşam okursa, Allah onu tüm kötülüklerden korur.